Barınma ihtiyacı olan vatandaşlarımızın bir kısmı yurtlarımıza geçirildi.
Sessizlik lütfen.
Mustafa sesler!
Depremden etkilenen vatandaşlarımız için 500 kişilik yemek hazırlığımız tamamlanmıştır. Rabbim ülkemizi tüm afetlerden korusun.
Burada sağ olsun belediye başkanımız ve ekibiyle birlikte erken saatlerde vatandaşlarımıza hem soğuk hem sıcak olarak 500 kişilik bu hizmeti sunuyoruz.
Yemek hizmeti veriyoruz.
Peki ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık arkadaşlar.
Çok sağ olun.
Arkadaşlar, çalışmalarımız devam ediyor. Çalışmalarımız bittikten sonra sizleri bilgilendireceğiz. Lütfen bizlere yardımcı olun.
Sesimi duyan var mı? Kimse var mı?